Herkese yeni bir videodan merhaba. Bir vlog bitiyor, yeni bir vlog başlıyor. Bir videoyu kapatıyorum, yeni bir video açıyorum. Bu hafta gerçekten her günümü çekiyorum. Bayağı yorucu. Yani yorulmadım desem yalan olur. Ama seviyorum. Zaten sevmeseniz asla yapılacak bir iş değil. Sevdiğim için yapıyorum. Sürekli farklı bir yerdeyim. <laughs> Şimdi açmamın sebebi yarın sabahtan markete gideceğiz. Market alışverişi yapacağız. Şu an ben evdeki eksikleri yazacağım. Yani büyük market alışverişine çıkacağız yine. Öyle dev market alışverişi videosu tekrar çekeceğim. Çok sevildi, çok beğenildi. Hala inanılmaz yorum geliyor. O video gerçekten sevildi. Ben de izleyince daha böyle şeymişim. <laughs> Edit konusunda falan bir tık daha kötüymüşüm gibi hissettim. Geçen gün izledim. Menüyü kafamda oluşturdum gibi. Mezeleri falan böyle baktım tariflere. Gayet oluşturdum. Güzel bir menü çıkacak gibi duruyor şu anda. Sadece tatlı konusunda biraz kararsızım. Şimdi gelin eksiklerimiz var bir yazalım. Yarın alışverişe çıktığımızda tık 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 almamız gerekeni alırız. Böyle reyon başına geçip ama bu var mıydı, şu yok muydu falan, ben onu hiç sevmiyorum. Evet, bir önceki market vlogumda o şekildeydi ama evde hiçbir şey olmadığı için o şekildeydi. Ama şimdi bayağı eksiklerimiz var. Ama şu an evde yine bayağı bir malzeme var. Bayağı bir gıda, kuru bakliyat var. Ben şu an sadece yılbaşı için tariflerimde kullanacağım eksiklerimi, malzemelerimi alacağım. O yüzden onların listesini yapacağım. Bugünkü vlogumuzun konusu da market alışverişi. Geçelim şimdi liste.
Bilmiyorum. I am ready.
Hadi gidelim misin?
Market alışverişi için çıktık. Şimdi markete gidiyoruz. Yani yılbaşı için almamız gerekenleri alacağız. Bir bakalım neyi unuttum. Listeyi unuttum. <laughs> Şeyin üstüne koydum, çantama koyacaktım. Unutmuşum neyse ama çoğu aklımda Allah'tan. Hemen şimdi tık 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 alalım, eve gidelim. Sonra hava çok soğuk. Başladık. Cips alalım. Sade. Bunu alalım.
Evet.
Hayat kokulu en sevdiğim. Oha, Nutella'nın fiyatına bak, 77 lira. Şaka gibi. Çok tabii bu. <laughs> Ne kadarmış tuvalet kağıtları, kağıt havlular? Yok şu. 80 liraya düşmüş. İyi değil mi? Bilmiyorum. Bakmadım hiç bu ara fiyatlara. Neyse devam edelim, daha var. Renkli mumlar. Ne? Peçetem var.
Baksana ne kadar güzeller. Konfeti al. <gasps> Bu ne? Minik lama. Konfeti alalım mı? Patlatırız. <laughs> Konfeti alalım mı? Olur diyor. Şu kulaklardan alalım. <laughs> Şu çok tatlıymış. Noel babalı olan. Yere düşmüş. Ay kırılmış ya, yazık. Bizden bilmesinler <laughs> şimdi. Şöyle koyayım.
Video var.
Aynen, kanıtımız video var. Bu da düşmüş. Şu çok güzelmiş.
Ne o?
Süs ama şey böyle plastik içinde süsler var. Çok güzel süsler varmış yalnız Migros'ta. Bir tane acı aldım şundan. 19 liraya düşmüş. Bir de işte banyoda tuvalet ve lavabolar için şu çamaşır suyundan aldım.
Acı, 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 acı.
Külorak. Biz külorak diyoruz buna. Şunu falan denemek istiyorum. Çok övüyorlar bunu. Güzel diyorlar. Bu çok güzel. Ben kullanıyorum. Pişirme kağıdı alayım bir tane. Alır mısın? Bak. Şu turşuyu alıyorum. Şundan aldık. 30 liraya düşmüş. Pardon, 40 liraya düşmüş. Böyle Rus salatası yapmak için karışık garnitür alayım diyorum.
Al o zaman kendimiz yap.
Ama şu küçük daha yeterli olur. Bunu alalım.
Yetecek mi o kadar?
Birkaç çeşit meze olacak ya. Yeterli olur. Mısır alıyorum. Şunu alalım. Migros'un. 18 lira. <laughs> Ne yapıyorsun? Şu alandan geç.
Şuradan geçer dedim ama geçmedi ya.
<laughs> Yürü hadi. Acı sos alalım. Şu künhe alalım ya. Künhe. Güzel oluyor. Çiki çiki çiki. Damla çikolata ve kakao da almam gerekiyordu. Kakao da iyi oluyor. Bak damla çikolatalarda falan indirim varmış. Şunu alalım. Bitter yok mu? Yok. <laughs> Bir tane de şunu alalım. Kurabiye yapabilme ihtimalim çok yüksek.
Un. Şimdi küçük alalım. Kek yapacağım ya, şunu alabilirim.
Büyük al, ne fark edecek?
Şimdi o kadar yük taşımayalım ya.
Tamam.
Önümüzdeki ay alırız. Kemik suyu vardı evde. Şuradan almam gereken bir baharat. Zerdeçaldan alacağım. Muskat almam gerekiyor. Bakar mısın, görüyor musun?
Ne?
Muskat.
O ne ya?
Köri alalım. Köri sos tavuk falan yaparız. Ay çok kötüsün sen. Kıyamam. Ufuk'un beli tutuldu da. 5 kiloyu alıyorum o zaman. Her yerim un olmuş.
Hadi hoşça kal.
<laughs> Tamam. Of çok zor. Hiç de yardımcı olmuyorsun. İyi ki bir belin tutuk.
Ben eve gidince oyun oynayacağım.
Ne oynayacağım? Her yerim un oldu zaten. Sus yürü.
Hadi geç geç. Önünden geç.
Tamam. Bu reyonu es geçiyorum. Efendim?
Havayı falan bizim Migros'tan da alırız basit şey.
Olur. Tamam. Burayı es geçiyoruz. İçecekleri de es geçiyoruz. Bilemiyorum. Ne kadar? 71 lira. <laughs> Şaka gibi gerçekten. Süt alalım.
Günü falan bir daha gideriz. Seni bekle.
Ben bir, iki, yani bunları tatlı için kullanacağım. İçmek için çok. Şu tek sütten alalım. Ben bunu çok seviyorum. Çok da lezzetli oluyor. Bu çok güzel bu süt. Bunu içmek için. Bu da tatlılara. Devam ki hadi. Şöyle geçelim mi? Ne aldın? 2 doz. Krema almam gerekiyor. Uf, şu kremadan alır mısın?
Hangisinden?
İçim şek olabilir.
Bir tane mi?
Evet. Şu sek olandan aynen.
Tek mi?
Bir tane de ondan alalım. Şu küçük zeytin ne? Siyah.
Bu mu?
Hı hı.
Zeytin.
<laughs> Hayır yani. Alalım.
Çok 150 lira.
Ay, bu ne? Çok sevimli. Minnacık. Evde reçel olmasaydı.
Lan bırak. Şunu bırak.
Bana bak. Evde reçel olmasaydı kayısı reçeli alacaktım. Nutella'mız bitmek üzere.
Alalım. Diyorsan.
Küçük alalım.
Ya büyük al, küçük ne? Büyük daha avantajlı oluyor.
77 lira.
Yapacak bir şey yok, ne yapalım?
<gasps> Fındık kremasının fiyatına bakar mısın? Fındık ezmesi. Benim sevdiğim 85 lira. Kahve dünyasından alırım, daha güzel. Hem ev yapımı.
Sakin ol kızım.
<laughs> Hadi gidelim. Hadi gidelim Osman.
Meyve sebze.
Soğan aldım. Patates büyük boy aldım böyle haşlamak için. Bir de şu baby patateslerden aldım. Minik minik. En ufaklarını seçtim. Şu salatalıktan alıyorum.
İyi yapar.
Keşke kendimiz seçebilsek. Şuradakinden mi alsak ama çok büyük o da ya. Güzel olmuyor. Beypazarı havuç 15 lira.
Burası 20 lira, bu 30 lira.
Bir bak. Yeter ya bu kadar. Kırmızı biber alalım. Kırmızı biber aldım. Şimdi domates ekliyorum aldıklarıma. Şu minik şu brokoliyi de alalım. Biz bu işleri bırakalım. <laughs> Çok oldu. Brokoli. Brokoli. Brokoli Ufuk. Karpuzdan içeri domates daha güzel biliyor musun? Muzu da ekledik. Şimdi biberiye.
Ne o ya?
Böyle bir marul gördün mü daha önce?
Görmedim. Ha.
Tonton musun sen?
Burada da varmış. Ne farkı var acaba?
O sıkma diyor. Peki armudun iyisini kim yiyor? <laughs> Hadi doldur bakalım. Pazarcı Bey, elmanın kilosu ne kadar?
Abla.
<laughs> Ablacığım bana şöyle orta boy yeşillerinden. Seç bakalım. Beyefendi çürük koydunuz gördüm. Aa, şu çok güzel, şunu alsana. Şunu istiyorum.
Hangisi ya?
Şunun arkasındaki. Evet o. Bak nasıl. Hep güzeli iyi buluyorum ya.
Ya mükemmelsin ya.
Vallahi inanamıyorum ya.
Kırmızı elma aldık, portakal aldık, mandalina aldık. Şundan alacağım. Güzel bir sunum gördüm, onu yapacağım. Bunu alalım.
Onu mu alalım? Tamam, ne kadar alalım?
Hı.
Çok az bir tadına bakma şansımız var mı?
1 liralık almıştım ben geçenlerde. Çok azdı işte. Şu kadar küçücük bir paketti. Bence taze.
Tamam, bunu alalım.
100 liralık alalım.
Bir 100 liralık alalım, bir görelim ne kadar.
100 liralık şu kadar geldi. Bir 100 lira daha alıyoruz. Artık bitti, gidiyoruz. Yumurta falan alacağız da onları evin oradaki marketten alırız. Çünkü bayağı oldu. Nasıl taşıyacağız şu an bilmiyorum. Şimdi ekmek de aldım. Ufuk kasada. Ekmekler sıcacık. Aşırı güzel. Saçlarımı da topladım çünkü piştim. Gerçekten piştim. İade etmişler tartıyı.
Hmm.
Evet. Bunu almak da bence
Öyle.
güya önümüzdeki ay çıkacaktık <laughs> alışverişe.
Şu an çıktık.
Sen de dayanamıyorsun alışverişe.
Ya 50 defa çıkacağız mı ya?
Ay, dayanamıyorsun sen de. Seviyorsun ha.
Senden mi korkma yok?
Şimdi alışverişimizi tamamladık. Daha bitmedi. Peynir falan da alacağız ama şunlar şu haliyle 1200 küsur bir şey tuttu. Gerçekten her şey çok pahalı. Biz eve geldik. Şimdi listeme baktım da zaten yumurta, yoğurt ve kıymayı ve peyniri buradaki yakın marketlerden alacaktık. Bayağı yorulduk ya. Yani azıcık bir şey aldık. <laughs> Azıcık bir şey. Gene bayağı bir şey aldık. Hani pazar ihtiyacını da dedik bu sefer Migros'tan karşılayalım. Kıymayı fileden alacağım. Muskat kaldı bir de. Muskatı da fileden alacağım. Bu şekilde hemen göstereyim size de bir. Bunları şimdi güzel siler yerleştiririm ben. Yine bayağı dolu dolu bir alışveriş oldu. <laughs> Bakmayın siz, Ufuk da seviyor. Nutella'yı falan dedim ben. Bu önümüzdeki ay yine dev market alışverişine çıkacağız. O zaman alalım falan dedim ama aldı. Onu da aldığı şeyler oldu. İyi de oldu. Biz eve geldikten sonra Ufuk'la bir uyumuşuz, bir uyumuşuz. Ben kalktığımda saat 5:30 falandı.
Güya biraz oturacaktım. Biraz dedim koltukta oturayım, dinleneyim ama o kadar böyle yorulmuşum ki gece de çok fazla uyuyamadık. Çünkü Ufuk'un beli tutuldu. Kas spazmı geçiriyormuş. O yatıyor şu an, dinleniyor. Baya böyle doğrulamıyor, çok kötü. Hani ihtiyaçlarını ben karşılıyorum şu anda. İşte eğilip bir çorabını bile giyemiyor o derece. O yüzden onunla ilgilendim. Alışverişi de yapmak zorundaydık. Çünkü biliyorsunuz yılbaşını biz de kutlayacağız. Umarım inşallah o da toparlar bir an önce. Bu aldıklarımı bir sileyim, yerleştireyim. Şu an ne halde olduklarını göstereyim size de. Bu yeşillikleri falan suya bastırayım. Onlar biraz sirkeli suda beklesin. Sonra buzdolabına yerleştireyim. Artık buzdolabına yerleştirme kısmını muhtemelen size göstermem. Bir şöyle silip buraya yerleştireyim her şeyi. Ne aldım, ne almadım. En azından benim de aklımda olsun. Ben şey diyordum, hani şu an sadece menü için ihtiyacımız olan şeyleri alalım. Çünkü Ocak ayında ben yine böyle büyük bir market alışverişi videosu çekmek istiyordum. Bu durumda şu an tekrar büyük bir alışverişe çıkar mıyız bilmiyorum. Yani büyük derken işte yağıdır, o deterjan falan filan bu tarz bir şey aklımda var. Aslında bugün mutfak vlogu çekecektim. Hani onu düşünmüştüm, onu istiyordum ama Ufuk böyle olunca o çocuğu da çok zorlamak istemedim. İnşallah yarın belki <laughs> rica edeceğim. Bakalım. Yarın çekme niyetim var. O çekmese bile ben en azından kendim bir şekilde yapmaya çalışacağım. Hadi gelin hızlıca bunları sileyim, size de göstereyim. Sonra bugünlük de artık videoyu kapatalım.
Son halini gösteriyorum. Burada çerezler var. Henüz bunları aktarmadım. Koyacağım kaba. Burada meyveler var. Hepsini yıkadım. Sirke suda beklettim birazcık. Burada meyve. Burada işte aldığımız ürünler var.
Meyvelerim var.
Şu peynirle güzel bir sunum yapmayı düşünüyorum. Bir şeyler gördüm böyle Pinterest'te. Onu yapacağım. Kremalar, işte köri, zerdeçal. Bunlar evde yoktu, o yüzden aldım. Biberiye böyle tat güzel aroma veriyor. Brokoli aldım, haşlarım. Canım siyah zeytin istedi. Normalde sevmem siyah zeytini. Böyle bir siyah zeytin aldık. Acı sos. Bu tavuklara falan çok yakışıyor. Böyle bir acı sos aldık. Kakao, turşu, işte garnitür, çikolata, damla çikolata, pul çikolata. Bu çok güzel oluyor bu pul çikolatalar. Deneyebilirsiniz. Cips aldık. Çerezanın da cipsini alacaktık. Unuttuk. Gördüğünüz gibi patateslerim, sebzelerim var.
Yerleştirdim.
Bunlar da sirkeli suda biraz daha beklesin. Sonra bunları da buzdolabına yerleştiririm. Videoyu da burada sonlandırıyorum.
Yerleştiririm.
Yine bayağı uzun bir vlog oldu. Bugün bunları yaptık. Ben şimdi bunları yerleştireceğim. Artık o kısmı size göstermiyorum. Yarın görüşürüz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone değilseniz abone olup bana destek vermeyi unutmayın lütfen. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum. Yarınki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.